Benim adım Faik Sütlüoğlu. yedi ay önce saç ekim merkezine geldim. Ben bundan üç sene önce bir başka saç ekim merkezine resimlerimi çektim, gönderdim. Fakat onların saçlarının çok ince olduğunu, pürüz olduğunu, istediğin düzeyde olmayacağını ve biz bunu yapamayacağımızı söylediler. Ben de araştırma sonucu Dymed'e geldim. Derya Hanım'a analiz yaptırdım. Analizden olumlu şeyler söyleyince ben de hiç çekinmeden bu e, saç ekimine karar verdim. Ama sonuçta çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim Derya Hanım'a. Yunus Emre Bey çok ilgilendiler. Ekibi, Allah razı olsun ekibinden de. Şimdi mezoterapi ve P R P'ye geldim. Çok mutlu ve huzurluyum. Çok onlara e, dua ediyorum. altmış dört yaşındayım. Hiç ben böyle olacağını bile zannetmiyordum. Hiç çekinmeyin. Ben çok istek ve arzuluydum ve sonuçta kararımı verdim. İki sene araştırma sonucunda Dymed'e geldim ve çok huzurlu ve mutluyum. Yani yapmak istiyorsanız hiç çekinmeden gelebilirsiniz. İlgi alaka çok fazla. Ekimden sonra zaten e, ara ara sürecin gidişatını soruyorlar ve gereken her şeyi de yapıyorlar. İlgi alaka çok güzel, çok memnunum ben.